Bitcoin alev alev yanıyor, yangın giderek büyüyor. Şu anda 88.000 seviyelerine kadar düştü. Aslında bir önceki reels'te bu düşüş dalgasının başladığı noktayı söylemiştim. 97.000 direncini birinci güvenli oyun planı olarak göstermiştim. Birinci güvenli oyun planım 97.941 direnç tepkisiyle birlikte satış işlemleri takip edilir. Bu bizi nereye kadar götürecektir? Ortalama 92.000 dip dalgasına kadar götürecektir. Peki bundan sonra ne olacak? Gelin ekrana geçelim. Ekranda mumlarla devam edelim. Ekrana doğru ilerlediğimizde büyük düşüş dalgasını görüyorsunuz. Kocaman kocaman mumları görüyorsunuz ve hemen altında spike'lı bir mum görüyorsunuz ve ince bir kanal görüyorsunuz. Üstü 89.192, altı 88.521. Eğer 88.521 altında özellikle saatlik garanti olsun diye 4 saatlik net düşüşü görürsek bu akım bizi nereye kadar götürecektir? Bu direnç tepkisi bizi ortalama 84.340'lara kadar götürecektir. Ama buranın üstünde kalırsa saatlik ya da 4 saatlik net çıkış akımını görürsek bu akım bizi nereye kadar götürecektir? Bir önceki kanalın üstüne kadar 92.000 seviyesine kadar götürecektir. Aslında oyun planlarım hazır bile, oyun planlarına geçelim. Şu anda trend dönüşü üzerinde olduğu için tüm oyun planları riskli, o yüzden güvenli oyun planım yok. Birinci riskli oyun planım 88.521 direnç tepkisiyle saatlik mum kapanışıyla satış işlemleri devam edebilir. Bu bizi nereye kadar götürecektir? İlk önce 86.000'lere, sonrasında ise 84.000'lere kadar götürecektir. İkinci riskli oyun planım çıkış akım biterse anlık düzeltme tepkisi dahi olsa 89.311'in üzerinde saatlik tertemiz bir mum açarsa bu bizi alış işlemine doğru götürebilir ve yukarıda 91.143 ilk duraksayacağı bölge olacaktır. Bir sonraki reels'te tekrardan görüşmek üzere.